Türk eğlence dünyası bugün, Emre Özmen'in Aybüke Yılmaz'a canlı yayında evlenme teklif etmesiyle en güzel ve unutulmaz anlarından birine tanık oldu. Sıradan bir halk önüne çıkış gibi görünen bu an, hayranların çığlık atmasına, ünlülerin duygulanmasına ve sosyal medyanın heyecanla dolmasına neden olan masalsı bir sahneye dönüştü. Her şey, birçok ünlünün çocukların eğitimi için bağış toplamak üzere İstanbul'da bir araya geldiği bir yardım etkinliğinde yaşandı. Aybüke Yılmaz ve Emre Özmen, özel konuk olarak davet edilmişti. Ve her zaman olduğu gibi zarif bir şekilde geldiler, gülümseyerek hayranlarını selamladılar ve fotoğraf çektirdiler. Kimse gecenin yılın en büyük sürprizlerinden biriyle sona ereceğini tahmin etmiyordu. Aybüke, yumuşak şeftali rengi elbisesiyle ve zarif dalgalarla hafifçe toplanmış saçlarıyla göz alıcı görünüyordu. Şık lacivert bir takım elbise giyen Emre, sakin ve kendinden emin bir şekilde yanında yürüyordu. Hayranları, Aybüke'nin her zamankinden daha mutlu göründüğünü fark etti, ancak kimse o ışıltının ardındaki sebebi tahmin edemedi. Etkinlik ilk saat boyunca sorunsuz bir şekilde devam etti, fotoğraflar, röportajlar, performanslar ve yardım duyuruları. Aybüke ve Emre, çocukların eğitimine destek olmak hakkında konuşmak üzere ayrı ayrı sahneye çıktılar. Her ikisi de seyircilerden büyük alkış ve sıcak bir takdir aldı. Ancak daha sonra beklenmedik bir şey oldu. Programın ortalarında sunucu, Emre ve Aybüke'yi özel bir duyuru için sahneye davet etti. Aybüke biraz şaşkın görünüyordu ama nazik bir gülümsemeyle yanına geldi. Emre, şimdi biraz daha gergin görünerek yanında yürüdü. Kalabalıktaki hayranlar, büyük bir şeyin olacağını hissederek öne eğildiler. Sunucu kenara çekildi, ışıklar hafifçe kısıldı. Ve fonda yumuşak, romantik bir melodi çalmaya başladı. Aybüke, Emre'ye şaşkınlıkla baktı. Emre derin bir nefes aldı. Ellerini tuttu ve adını yumuşak bir şekilde söyledi: "Aybüke, sana söylemek istediğim bir şey var." Kalabalık sessizleşti. Kameral.